Ne yaparsan yap, ne dersen de, kimi neyle tehdit edersen et, gerçeği değiştiremeyeceksin. Geçmişi değiştiremeyeceksin. Anamın hatırasını lekeleyemeyeceksin. Çünkü ben buna izin vermeyeceğim.
Sana hiçbir şey yapmadığımı artık anlayacaksın Miran. Artık inanacaksın.
Reyyan, hayırdır? Nereye gidiyorsunuz?
Anneanneni annene götürüyordum. Daha önce hiç gidememiş annenin mezarına çünkü. Babaannen kızının gömüldüğü yeri bile saklamış ondan. Kimsenin söylemesine de izin vermemiş.
Babaannesi.
Miran, babaannenle hesaplaşmamı bekleyebilir. Şimdi anneanneni annene götür. Şu an bundan daha önemli hiçbir şey yok.
Tamam, sen de gel.
Yok, siz baş başa olun orada. Anneanne torun hasret giderin annenle. İkinizin de en büyük hasreti o. Baş başa olun.
Anneannem, hadi gel. Seni kızına götüreyim.
Miran, bırak içindeki her şeyi söylesin. Seni üzse bile ona engel olma, durdurma. Ama hemen yanı başında ol ki eğer özlemden delirecek gibi olursa, kızının kokusunu duymak isterse sana sarılsın.
İyi ki varsın Reyyan. İyi ki. Gel anneannem.
Katil şu. Ne sana sahip çıkabildim, ne emanetine. Ben bilemedim ya. <laughs> Yetişemedim. Çok yoruldum. Çok yordular beni. Gönlüm yorgun. Bana alçak diyorlar. Yalancı diyorlar. İftiracı. Ya, katil diyorlar bana ya. Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Ben sana nasıl kıyardım? İçimizi bilmiyorlar. Ben seni öyle çok. Sen sakın merak etmeyesin. Benim Miran'a hiçbir zararım olmaz. Ya kıyamam ben senin evladına. Yapma. Bitireceğim zaten ben bu düşmanlığı. Miran'ın yüreğindeki kini, öfkeyi sileceğim. Ya aslında senin sayende yapacağım zaten. Yine sen kurtarmış olacaksın oğlunu bu vebalden. Biliyor musun? Sana öyle çok benzetiyorum ki. Böyle üzülünce kirpikler titriyor. <laughs> Ben seni öyle çok... Sen öleceğine ben öleydim ya.
Gel anneannem. Dikkat et.
Evladım burada mı yatıyor?
Burada yatıyor anneanne. Burada yatıyor. Dikkat et anneanne. Dikkat et. Geldik. Ne işin var lan senin burada? Ha? Ne işin var?
Miran ne oluyor? Miran.
Toprağın altına gömdün yetmedi. Orada bile huzur vermiyorsun. Ne istiyorsun lan sen? Daha ne istiyorsun?
Yeter artık ya. Anneni toprağın altına ben gömmedim. Onun saçının teline bile zarar vermedim.
Miran kim bu adam?
Ne oldu? Şimdi buradan bu yalanlarınla defolup gideceksin. Seni bir daha anamın mezarının başında görmeyeceğim. Anladın mı? Görmeyeceğim.
İleri gidiyorsun. Haddini bil. Haddini bil, benimle doğru konuş. Hiç değilse annenin mezarı başında yapma.
Sana mı soracağım? Sana mı soracağım?
Miran kavgaya gerek yok. Belli ki birbirinize saygınız yok ama bari ölülere saygınız olsun. Bırak.
Sen bunun kim olduğunu biliyor musun? He? Bu beni anasız babasız bırakan adam. İşte bu Hazar Şadoğlu.
Hazar Şadoğlu mu?
Anamın, babamın katili.
Ben katil değilim. Al bak işte.
Miran yapma oğlum.
Senin inanmadığın ama benim uğruna ölümden döndüğüm mektup bu. Annenin kendi elleriyle bana yazdığı mektup. Al. Yüreği yetiyorsa oku.
Hazar, yolladığın mektubu okudum. Binlerce kez okudum. Allah senden razı olsun.
Buradan kurtulup oğlumla yeni bir hayat kurmak için senden başka kimden yardım isterim bilemedim. Beni geri çevirmedin. Hakkını ödeyemem. Bu cuma sabaha karşı bekliyor olacağım seni. Dilşah.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.